Arkadaşlar hepinize yeniden merhaba. Öncelikli olarak kanalıma hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta Instagram'da dolaşırken Massey Ferguson Türkiye'nin bir gönderisine denk geldim. Şu an ekranda sizlerle de paylaşacağım zaten. Gönderide Smart Check uygulaması kapsamında traktörün A'dan Z'ye detaylı bir şekilde muayene yaptırabileceğimi öğrendim. Ben de hemen bize en yakın bayi Kars Doğu Tarım Makinelerini arayıp bir randevu oluşturduk. Sağ olsun gelip kapsamlı bir şekilde traktörümün muayenesini yaptılar. Hazır gelmişken de bakımını da yaptırdım. Bakım masraflarını karşıladıkları için Massey Ferguson Türk ailesine de buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Bakım esnasında birkaç çekim yapmıştım arkadaşlar. İsterseniz önce o kısımları izleyelim. Sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Arkadaşlar şimdi yolun kenarına geldim. Ustalarımızı bekliyorum. Kars Doğu Tarım'dan gelecekler. Onları karşılayalım. Sonra işlemleri yapmak için geçeceğiz. Herhalde şu araba gibi. Aynen bunlar. Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bayram abicim hoş geldin.
Cicim nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Sağ olasın.
Şimdi Bayram abi bizim kapının önü biraz çamur. O yüzden şurası hem düz hem de güneş yer.
Tamam.
Orada daha iyi olur diye düşündüm. Hoş geldin kardeşim Bayram.
Buraya mı?
Merhaba.
Bu tamam.
Şurası çok düz hem de asfalt, yol kuru.
Tamam.
O yüzden oraya geçelim dedim.
Tamam. Nasıl sen motoru oraya götür.
Tamam, getiriyorum.
Ya da motor
Dağda kar var mıydı?
var. Ya yol açık.
Yol açık değil mi? Yolda sıkıntı yoktu.
Yol açık.
Şurası düzdü, burayı düşündüm. Burayı nasıl derseniz. Hem kuru hem düz.
Tamam. Gördün mü eski toprağı?
Evet Bayram Ustam, var mı bir sıkıntı?
Yok şu anda sıkıntı.
Eline koluna sağlık. Teşekkür ederiz. Şimdi neler yaptık traktöre?
Ben teşekkür ederim.
Ufak bir özet geçebilir miyiz?
Bu traktör 2000 saatlik periyodik bakımlarını yaptık.
Evet.
Şatır filtresi, hidrolik filtresi, damper filtreleri, hava filtresi, klima filtrelerini hepsini değiştirdik.
Hı hı. Evet.
Şanzıman yağları değiştirdik. Hiçbir sıkıntımız yok.
Aynen öyle. Smart Check kapsamında da bir genel bir baktık muayene olarak, değil mi?
Tabii.
Herhangi bir yerinde bir yağ kaçağı vesaire.
Tabii. Herhangi bir kaçağı yok. Zaten olmaz.
Aynen öyle.
Olmaz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Massey'de olamaz. Yağ kaçağı.
Elinize kolunuza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Bayram Ustam eline sağlık.
Kardeşim. Kardeşim size çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Geldiniz.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz. Tüm bu yapılan işlemlere ek olarak traktörümün herhangi bir arıza kodu vermesi durumunda bilgisayara bağlanıp arızanın tespiti de yine Smart Check kapsamında ücretsiz bir şekilde yapılıyor. Bu bilgiyi de paylaşmış olalım. Videomuz da bu kadardı. Umarım yararlı bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.